Herkese selam. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte terbiyeli, erişteli yeşil mercimek çorbası tarifini yapacağız. Çorbamız için gerekli olan malzemeler nelerdir? üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ, iki yemek kaşığı erişte,
yarım çay bardağı yeşil mercimek
ve mercimeklerimizi haşlamak için iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz, çorbamızın terbiyesi için beş yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı un, çorbamızın üzeri için bir yemek kaşığı nane, iki yemek kaşığı sıvı yağ. Terbiyeli erişteli mercimek çorbamız için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. İsterseniz şimdi hep birlikte çorbamızın hazırlık aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, orta ateş açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir çorba tenceresi alın. Daha sonra içerisine yeşil mercimeklerimizi ekleyelim. Ve mercimeklerimizi haşlamak için üzerine örtecek kadar su ekleyelim. Şimdi mercimeklerimizi yumuşayana kadar haşlayalım. Yumuşayan mercimeklerimizin üzerine çorbamızın terbiyesi olan yoğurt ve unu güzelce karıştırıp çorbamıza ekleyelim ve sürekli karıştırmaya devam edelim.
Sırasıyla eriştelerimizi ekleyelim ve eriştelerimiz yumuşayana kadar çorbamızı ara ara karıştırarak kaynamasını sağlayalım.
Bu aşamada bir su bardağı sıcak su ekleyelim.
Çorbamız kaynayana kadar karıştırmaya devam edelim. Ve kaynayan çorbamızı ocaktan alalım.
Evet arkadaşlar, şimdi çorbamızın sosu için sos tavamıza iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ alalım. Kuru nanemizi ekleyelim. Evet arkadaşlar, güzelce kavurmuş olduğumuz çorbamızın sosunu şimdi ocaktan alalım. Hazırlamış olduğumuz çorbamızın sosunu şimdi çorbamıza ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Çorbamızın tuzunu ekleyelim. Çorbamızı yaklaşık bir dakika boyunca tüm malzemeler özleşene kadar güzelce karıştıralım ve ocaktan alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi terbiyeli, mercimekli ve erişteli çorbam şu an sunuma hazır. Çorbamızın kıvamına şöyle bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi terbiyesiyle ve sonradan eklemiş olduğumuz naneli sosuyla harika bir lezzet aldı. Yapımı oldukça kolay, aynı zamanda bir o kadar da besleyici olan terbiyeli, mercimekli ve erişteli çorbası tarifimin sonuna geldik. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Bu arada tarifi deneyenlerin görüşlerini yorumlar kısmında bekliyorum. Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.